Merhabalar, bugün çok tatlı uzay temalı kurabiyeler yapacağız. Bunun için 125 gram margarin ya da tereyağını bir kaba aldım. Oda sıcaklığında olması lazım. 100 milim sıvı yağ, 1 yemek kaşığı kadar sirke, 2 yemek kaşığı yoğurt, 1 tatlı kaşığı tuz ve şeker ekliyorum. Üzerine de bir yumurtanın akını kırıyorum. Sarı kısmını ise üzerinde kullanacağım. Sonra bunları yoğuruyorum. Güzelce yoğurduktan sonra üzerine yavaş yavaş ben toplamda 3 su bardağı kadar un ekledim. Bir pakette kabartma tozu ekliyoruz. Bunu güzel bir kıvam alana kadar yoğuracağız. Şimdi de şekillendirme aşamasına geçelim. Ben burada bir tane Satürn, bir tane yıldız, iki tane de klasik şekil göstereceğim. Satürn için bir tane büyük ceviz büyüklüğünde bir yuvarlak yaptım. Üstüne de bir tane şerit gibi hamur yaptım. Daha küçük şekilde. Zaten çok kolay bir şekillendirmesi oluyor. Birlikte hemen bir tane daha yapalım. Yine ceviz büyüklüğünde bir hamuru kopardım. Sonra bir tane şerit yapıyorum. Solucan şeklinde. Onu üstüne, ortasına gelecek şekilde yerleştiriyorum. Şimdi de yıldızlar yapalım. Bunun için ben direkt kalıp kullandım. Hamuru açıyorum. Burada neden bilmiyorum ama biraz karanlık çıkmış. Aslında aynı ışıkta çektim, gündüz ışığıyla, ama daha sonra kalıpla bastırarak yıldızlarımı oluşturuyorum. Daha sonra geri kalan hamurun tamamını tekrar açarak yine yıldızlar oluşturuyorum. En son altından kalan hamurla da klasik şekiller göstereceğim. Şimdi klasik şekil olarak yine bir solucan şeklinde hamuru yuvarlıyorum. Daha sonra bunu ortadan ikiye bölerek birbirlerinin üzerine doğru birleştiriyorum. Çok klasik şekillerdendir. Daha sonra bir tane de kurdele gibi bir şekil yapıyoruz. Yine solucan yapıyoruz. Daha sonra da yine üzerine doğru getiriyoruz. Ben kenarları uzun kaldığı için biraz kenarlarından kopardım. Bu şekilde 4 farklı şekil yapmış olduk. Üzerine de az önce akını kullandığımız yumurtamızın sarısını kullanıyoruz.
Üzerleri için de ben susam ve çörek otu kullandım. Bu şekilde üzerlerine döküyorum. Satürnlere dökmedim. Sadece yıldızlara döktüm ve klasik şekillerimize döktüm. Önceden ısıtılmış 170 derecelik fırında 30 dakika pişirdik. Ben bir tık yıldızları yakmışım. Siz dikkat edin. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.